Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetritis, Türkiye ile anlaşmazlıkların çözümünün ertelenmesinin iki ülkenin de faydasına olmadığını belirterek Yunan hükümetinin yeni dönemde Türkiye ile diyalog ve işbirliğini artırmak istediğini söyledi. Yeni hükümet programının ele alındığı meclis görüşmelerinde Gerapetritis, ülkenin dış politika önceliklerine ilişkin bilgi verdi. Gerapetritis, uluslararası hukuka saygıyla işbirliği ve diyalog için samimi niyet, Türkiye ile ilişkilerimizde pusulamız olmaya devam ediyor, dedi. Yunanistan'ın Türkiye ile iyi komşuluk ilişkileri arzuladığını belirten Gerapetritis, iki taraf arasında görüşmelerin yeniden başlaması, güven arttırıcı önlemlerle pozitif gündem oluşturulması ve ekonomik işbirliğinin artırılmasının hedeflendiğini vurguladı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gelecek hafta Vilnius'taki NATO zirvesinde bir araya geleceğine dikkati çeken Gerapetritis, Mitsotakis'in Erdoğan'la karşılıklı saygı çerçevesinde ilişki kurmaya çalışacağını ifade etti. Gerapetritis, Türkiye ile münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığına ilişkin sorunları Yunanistan'ın Mısır ve İtalya ile yaptığı anlaşmalara benzer şekilde çözmek istediğini belirterek bu sorunların sürekli ertelenmesi iki ülkenin de çıkarına hizmet etmiyor, dedi. Kıbrıs sorununun Yunanistan'ın dış politika önceliği olduğunu kaydeden Gerapetritis, iki devletli çözümün ise kabul edilemeyeceğini ileri sürdü.